derdinden kaçarken ince bir çizgi üzerindesin Yüreksizlerden uzaklaşırken darbelere gebesin Ayak kaydıran isteklerin midir sana rehber? Bir avuç toprak kibirsizken insan her şeyi ister Neye direnir de kendini yokuşlara itersin Bahanelerin senindir senin olan ne vardır dersin Dünya dertlerin dert görüp tebessüm et İçimde yanan huzursuzluk ateşidir bana işaret Soğuk yaşamak boşa geçen bir hayat. Hayat sen olmak istersen yazı kendine yaşat. Ne olduğunu bilmemek, ne olmadığını görmek. Herkesin unuttuğu yerde hatırlanmayı beklemek. Biliyor musun ki safları yaran, her şeyi yenen aslanla savaşmak kolay. Gerçek araman odur ki önce kendini ve nefsini yener. Biliyor musun ki safları yaran, her şeyi yenen aslanla savaşmak kolay. Gerçek araman singing yellow yeah. Perde perde sıyrılabilecek misin kendinden Kalemle kadar uğraşsa da anlatamazmış derdinden Yağmur bile ağlar toprağa cam veremezsem diye Sevmek bile senden değil biraz anlayabilsen Hiçliğimizle koşuyoruz yüreksiz yüreklerle Kendimizi görmeyi bırakmıyoruz yüksek sahnelerde Her şey manasını amacını zamanda yitirirken Konuşmayı bile bilmiyoruz aynı yolda koşarken Ne açlık bilir ne topluk Ne varlık bilir ne yokluk Ne gülmek zamanlı ne de ölmek zamansız Ne haklı savaşlar ne de haksız amaçlar Korkak kelime başlar Dalmış kör bakışlar Biliyor musun ki safları yaran Her şeyi yenen aslanla savaşmak kolay Gerçek araman odur ki önce kendini ve nefsini yener Biliyor musun ki safları yaran Her şeyi yenen aslanla savaşmak kolay Gerçek araman odur ki önce kendini ve nefsini yener Biliyor musun? Aha.